Monkey'se bir gelişim var ama yani şu teri <laughs> görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Öldüm. Saçım da bozuldu. O kadar saçımı yapmıştım, maşalamıştım ama çok bir şey belli olmuyor. Ve ilk gelenim. Bu arada kimse daha gelmemiş. Bizim arkadaş grubundan da kimse yok. Doğum günü kızı.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun aşko. Ay ne kadar kalabalıklaşmış.
Oha, neler oluyor lan?
Baksana. Çok değişiyor.
Oha, çok güzel.
Bir yakın bir uzak. De enteresan.
Kerbela'dayız üçümüz, gördüğünüz görüntüler.
Görüşürüz. Görüşürüz. Baksana gidiyor balonla. Ay kızarmış buram. Niye? Ha şeyden. <laughs> Yok bence e, şey çantanın askısından oldu. Kızları da alayım. Herkes telefonlu. <laughs> Büşra, Kübra, siz de bakın videoya. Video çekiyorum. <laughs> Konseri bekliyoruz. Dolu Kadehi Ters Tuttu şu an. Evet, bayağı uzamış. Bayağı doldu. İyi, bayağı.
Ama yarı kapasite şu an.
Evet, doğru.
Kaç ay olmuş Oğulcan?
on altı koca ay oldu arkadaşlar sizi görmeyeli ve sizi çok özledim.
Buraya gelen herkes, her biriniz bizim için çok özel. Çünkü bu bizim için gerçekten çok özel bir konser. Ee, ilk defa buradayız ve biletlerin hepsini bitirdiniz. Hepinize çok teşekkürler arkadaşlar.
Ee, güzel anılarımız olan, birlikte şarkılar yaptığımız arkadaşlarımızdan rica ettik. Şimdi çok çok değerli bir konuğumuz gelecek sahneye. Alkışlarınızla Deniz Tekin.
Bir de bak zaman giderek acele daha da geç olmadan. Boş ver inadı artık bırak olurum.
Yaptıysam olmadı hep haksızlık. Söylemlerim pek çoklu için tatsızlık. Arkamda titanlar olsa da fark etmez.
Are you ready for the Dolu Kadehi Ters Tut concert? Have you enjoyed the concert tonight? Let me hear you!
Koy koy. Tamam. Bir saniye. Ya çok güzel, çok güzel. Bak asıl fotoğrafı çekiyoruz. Oldu mu? Evet. Oldu oldu.
Bir lazım şimdi bir kürek.
Bugün ofise geldim. Çünkü bilgisayarım bozuldu. Bir buçuk yıldır evden çalışıyoruz. Home office <laughs> ve ben bu duruma çok alışmıştım. Ama benim sürekli bilgisayarım bozuluyor zaten. Bu dördüncü bilgisayarım bir sene içerisinde bozulan. Şöyle ofiste kimse yokken ofisi göstereyim istedim. Şimdi bilgisayarım bozulduğu için maalesef masaüstülerde çalışacağım. Ama bunlar da bayağıdır açılmadığı için sanırım güncelleştirme oluyor. Ben de video çekmeyecektim ama dedim ki neden çekmeyeyim. Gerçi burada bir de kameralar <laughs> var. İnşallah biri izlemez diye umuyorum. Bir yandan çalışmaya başlayacağım. I T ekibinden bir çocuğu bekliyorum. Bir yandan da böyle sabah erken geldim. Şöyle ofisin manzarasını da göstereyim. Klasik Levent. Ve şimdi bir kahve yapacağım. Sonra çalışmaya başlarım. Şu bilgisayarlara bir bakayım istiyorum. Buradan da çıkışta akşam eve giderim ve artık bu vlogun <laughs> sonuna gelmem gerekiyor diye düşünüyorum.